Yanıma aldım bu geri başka hiçbir şey istemem. Çünkü sen aldığım her şeyden soğutursun beni.
Ya. Ya ölürüm lan sana, erkek dedim bu. Ya kız adaya da tek başına bensiz gidemiyorum.
Evet.
Sağ ol.
Aleykümselam.
Ay dokuz tane gül arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar dokuz tane gül alabilir miyim?
Miraç kardeşim teşekkür ederim. Murat sizi tebrik ediyorum ya. Öyle ya da böyle birbirinizi seviyorsunuz maşallah. Yani Çağla.
Ben bunu, ben, ben bunu tanımadan önce ben bu kadar sabırlı olduğumu bilmiyorum.
Evet.
Sevgiliyken daha mı mutluyduk?
He, konuşmuyorduk ondan.
Ben güzel değil miyim?
Maalesef Ardahan'a selam olsun.
Hmm, güzelsin güzelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İki kardeşten sonra Angelina Jolie.
Aleykümselam.
Ne var? Ayna izim Dino. Gel içeri. Gel.
Hocam sen niye gülüyorsun orada? Benim tarafımı tutsana. O birazdan çıkmak ister.
Karı yerin dibine.
Ben Murat.
O da senin gibi. Dişi de o da burnumdan getirir.
<laughs> Ben de.
O da bayan Murat'a değil mi? O da bayan.
Ha, bu da aynı. Bak.
Gizem Hanım. Teşekkür ederim Gizem Hanım. Murat teşekkür ederim.
Kalkayım. Dışarı çıkacağım diye açayım kapıyı. Bu sefer aç tekrar diye içeri gireceğim. Talim ettireyim ha sabaha kadar.
<laughs>
Yengeden ders almış.
Vallahi öyle
Aleykümselam.
Hocam kapıyı kapatıyor, aç diyor, açıyoruz, kapat diyor, kapatıyoruz, aç diyor, açıyoruz, kapatıyor.
Aynen aynen.
Aferin kızıma, annesine çekmiş. Annem baba. Ben yattıktan sonra kızım devreye giriyor. Ama?
Gündüz bu burnumdan getiriyor, gece de yine burnumdan getiriyor.
Ha? Ay, ay, ay.
Gizem Hanım teşekkür ediyorum. Miraç kardeşim. Saki teşekkür ederim.
İki katlı çek arkadaşlar.
Yengem. Kedi de mi Murat'ı eziyet ettiriyorsun yenge?
Ödülüsün hüküm namussuz.
Rozi aleykümselam.
Ay. Seni seviyorum kardeşim. Ay, benden. Benden özür diledi. Ay çılgın atmacam.
Ya çılgın abi özür dilesen olucu, dilemesen olucu.
Dilesin ya.
Onun e, e, yetkisini iki etkisini olsun.
Yani.
Takmayın bu kadar kafaya ya.
Çağla Hanım teşekkür ederim. Katerina aynen.
Yeter.
Beyaz Melek. Siz neye, siz neye kavgasını yaptınız Murat'o?
Dilemesen olucu.
Ne oldu anlamadım ben.
Ya bunun yüzünden işte dedim ya.
Bana bağırma, bana sesini yükseltme. Ben bir bayanım. Ben bir bayanım diyorum sana. Anlamıyor musun? Duygularım var benim.
Ne kadar geçerli bir mazeret. Ben bir bayanım.
Herkesin iPhone'u var. Bana niye iPhone'um yok? Herkes açılışta ellerinde iPhone.
Herkes, herkesin karısı susuyor.
Benimki Samsung.
Sen niye susmuyorsun?
Herkesin kocaları karılarını el bebek gül bebek yapıyor. Sen niye yapmayın?
Tamam onlar sustuğu için işte.
Bak bana sesini yükseltme, ben bir bayanım.
Ulan Murat'o sen adamsın ya.
Değil mi? Aynen abim.
Çılgın abi özür dilediyse
Tabii ki. Allah sağlığı sıhhat versin.
Aynen öyle. Ya adamın dünyadan haberi yok, adama da şey diyor.
boş ver ya.
Eşek gibi özür dilerim. Oh canıma değsin. Oh et.
Aleykümselam.
Kral abim benim. Mustafa abi teşekkür ederim.
Aleykümselam. Ehlen ve sehlen. Berekallah.
<clears throat>
Ay.
Ah Murat ah.
Ya gidiyorum bunun yanında. Öbür tarafa gidiyorum ya.
He.
Yemin olsun var ya iki saat kafamda sessiz inklik.
Aynen. Allah kimin ne derdi varsa, kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim izale eyle ya Rabbi. Gizem Hanım, Murat Kardeşim.
Ay ay kaybetmeyelim. Çet çet çet.
Teşekkür ederim.
Amin. Ay ay kaybettik. Altı saniye.
A ikiye çıktım.
Yemin et.
Ee, burada yazdı A iki dedim.
Nerede? Yemin et.
Ee,
<clears throat>
A, A iki ikinciyim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun.
Bir parça aldı.
Kübra Hanım, Allah ne sıkıntınız varsa gidersin. Teşekkür ederim.
Ay son bir parçam kaldı. Murat son bir parçamız kaldı.
Ne parçası?
Ay parçası. <laughs> Evet.
Parçayı mı alayım? Ne oluyor parça alırsan?
İki. Bak şimdi bir bak iki parça son bir parça almak için. Ay.
Parçayı alırsam ben rahat bırakırsın.
Yok.
Ben vereyim sana o parçayı.
Yok.
Ne oldu yenge? A üçe mi çıktın? A ikiye mi çıktın?
A üçteyim.
Biz de B üçteyiz.
Ay güzel ayrım.
Hayırlı
A oluyor, ben oluyor.
Ödül alıyorum ben.
Ne ödülü?
Bu hafta sonları ödülü alıyorum ben. B'lerde ki.
Murat Murat başına etini yeme ödülü.
Ali abi.
Allah bana, bunun başta bana, sonra bununla muhatap olmak zorunda olanlara, yayın açmak zorunda olanlara, bunu izleyenlere sabır versin.
Hı.
Ne olur parça kaybetmeyelim lütfen. Arkadaşlar destek olabilir misiniz?
Gizem Hanım. Aleykümselam, hoş geldiniz. Amin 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 Hasan abi.
Tanrı hepinizi korusun. Amin. Hadi görüşürüz.
<clears throat> Gizem Hanım, Miraç kardeşim Zeynep Hanım. Murat nereye gidiyor?